20'li yaşlar çoğu zaman büyük bir belirsizlik dönemi. Bir yanda yetişkinlik beklentileri var, iş bulmak, sorumluluk almak, kendi ayaklarının üzerinde durmak. Öte yandaysa hala çocuk gibi hissedilen anlar var. Ne yapacağını bilemiyorsun, desteğe ihtiyaç duyuyorsun veya kararsız kalıyorsun gibi. Birçok insan için bu yaşlar bir geçiş süreci diyebilir miyiz? Ki bence öyle. Üniversiteden mezun olunuyor, bazıları hemen işe giriyor, bazıları hala ne yapacağını bilmiyor. Kimi hayalini kurduğu işe giremiyor, kimi o hayali bile kurmamış oluyor. Ve her seferinde benzer bir his var. Acaba geç mi kaldım? Gerçekten 20'li yaşların sorusu bu olabilir arkadaşlar. Acaba geç mi kaldım? Acaba yetiştiğimiz bir yer mi var ki? Yani bilmiyorum. Çünkü etrafta herkes bir şeyler yapıyor gibi. Birileri yüksek lisansa başlıyor, birileri yurt dışına gidiyor, birileri evleniyor. Ve insan ister istemez kendini kıyaslamaya başlıyor. Sosyal medyada başarı hikayeleriyle, mutlu çiftlerle, yurt dışı fotoğraflarıyla çevrili bir ortamda kendini sıradan hissetmek gerçekten çok kolay. Birçok kişi bu dönemde ilk defa yalnız kalmaya başlıyor. Arkadaş çevresi değişiyor, üniversite ortamı bitiyor, taşınılıyor, bazen aileden ilk kez ayrılınıyor. Yeni insanlarla tanışmak güzel olabilir, evet. Ama bir yandan da çok yorucu değil mi? Çünkü birini tanımak gerçekten çok zaman isteyen biri, samimiyet kurmak, bunlar hep zaman alıyor ve bazen sadece tanıdık bir yüz görmek isteyebiliriz. 20'li yaşlar bir de insanın kendine ilk kez gerçekten sorduğu soruların dönemi diyebilirim. Yani şöyle, ben ne istiyorum? Ben kimim? Ne için uğraşıyorum? Ve bu soruların hiçbirinin kesin bir cevabı yok. Zaten çoğu kişi bu soruların cevabını bulamadan 30'larına geçiyor. Vay halimize. Ama o sorular yine de kafada dönüp duruyor. Bu yaşlarda sorumluluklar da artıyor. İşte finansal özgürlük baskısı başlıyor. İşte sonuçta ne? Mezun olacaksın, üniversite okuyorsun, bir iş bulman gerekiyor. Ki bu arada hani üniversite okumayanlar da olabilir. Ama onlar için de çoğu soru belki de benzerdir, bilmiyorum. İşte bir iş bulmalıyım, geçinmeliyim, birikim yapmalıyım gibi düşünceler. Ama her şey bu kadar pahalıyken, hele ki bizim ülkemizde her şey bu kadar hızlıyken, bu işte gündem sürekli bu kadar hızlı değişiyorken gerçekten kolay değil. Bu da insanda yetersizlik duygusu yaratıyor. Sanki herkes yapabiliyor da bir sen yapamıyorsun gibi. Halbuki çoğu kişi sadece idare ediyor ama bunu kimse söylemiyor. Biraz motivasyon cümlesi gibi oldu.
Ama benim inancım bu yönde. Belki de kendi içimi rahatlatıyorumdur. Zamanla insan şunu da fark etmeye başlıyor. Artık eskisi kadar kolay bağ kurulmuyor. Lisede, üniversitede arkadaş olmak daha kolaydı. Ki aslında şöyle, bence lisede daha kolaydı. Üniversitede biraz daha çıkara dayalı ilişkiler olabiliyor veya işte birinci sınıfta böyle çok toplu oluyorsun, sonra dağılıyor, değişiyor falan filan. O da ayrı bir karmaşıklık, ayrı bir konu yani. O yüzden dostluklar da bir noktada seçici hale geliyor. Birçok insan eskiden kalabalık olan çevresinin zamanla ne kadar daraldığını fark ediyor. Bu da aslında büyümenin sessiz tarafı diyebiliriz. Ayrıca böyle şey de var. Her şeyi yapabilirim hissiyle hiçbir şey yapamıyorum hissi arasında gidip gelinen bir dönem. Gerçekten buna kesinlikle katılıyorum. Yani böyle bir noktada evet abi her şeyi yapabilirim. Ama bir noktada yok abi hiçbir şey yapamıyorum. Çünkü bir hani zaman kısıtlılığı var gibi bir hissiyat var. En azından benim için öyle. Bir yandan da böyle motivasyonla dolup taşabiliyorsun. Bir yandan hiçbir şeye başlamayacak kadar tükenmiş hissediyorsun. Ve bazen bu gelgitler bir gün içinde bile yaşanıyor. Sabah çok motive uyanıyorsun, akşam neden varım diye sorguluyorsun. Yani şimdi bu kadar kötü şeylerden bahsettik gibi oldu ama bu yaşların güzel tarafı da var tabii. Sonuçta insanın hala umut taşıdığı bir dönem, deneyebileceği, yanılabileceği, değiştirebileceği zamanlar. Belki hayalindeki meslek olmayacak ama başka bir şey keşfedeceksin. Belki hayal ettiğin gibi bir hayat kuramayacaksın ama başka bir yol bulacaksın. Çünkü bu yaşlar aslında kesin bir yön bulma yaşı değil. Yönleri deneme yaşı. Yanlış kararlar verilebilir, yarım kalmış işler olabilir, tutunulamayan ilişkiler, vazgeçilen dostluklar, başarısız iş denemeleri falan filan. Hepsi bu dönemin bir parçası ve bu zannedildiği kadar kötü bir şey değil. Sonuçta deneye yanıla bir şeyler öğreniyoruz.
Yani düşününce insanın kendini anlamaya başlaması zaten biraz da bunların içinden geçerek oluyor. Ne istediğini, ne istemediğini, neye tahammül edemediğini veya neye tutkuyla bağlandığını. Bunları düşünürsek deneyimleyerek öğrenebiliyoruz. Ve en önemlisi de bu yaşlarda herkes aynı değil. Kimisi için erken evlilik doğru olabilir, kimisi için yalnız yaşamak, kimisi için 3 farklı meslek denemek. Standart bir başarı ölçüsü yok ama sosyal medya olsun, akrabalar, çevre hepsi tek bir kalıp varmış gibi davranıyor.
Aslında herkes kendi zamanına göre yaşıyor ama ne yazık ki hep başkasının saatine bakıyoruz. Güzel bir söz oldu. Hep başkasının saatine bakıyoruz. Neyse. Bu yüzden de bir geç kalmış hissi yayılıyor. Halbuki çoğu zaman neye geç kaldığımızı bile bilmiyoruz diyebiliriz. Bunu fark ettiğimde biraz rahatladım aslında. Çünkü bu beni biraz da böyle hani sadece sen bunu yaşamıyorsun hissiyatını yüklemiş oldu bana. Ve açıkçası düşünürsek hala net değilim hayat konusunda. Hala bir sürü sorun var. Ama artık gerçekten biraz daha düşündükçe yalnız olmadığımı biliyorum ve bana iyi geliyor. Bu hisleri yaşayan çok fazla insan var ve bence bu videoyu dinleyen biri de o insanlardan biri olabilir. Eğer öyleyse bil ki bu dönem karmaşık olduğu kadar doğal da bir dönem. Dinlediğin için çok teşekkür ederim. Hoşça kal.